Halacığım yumurta da ister misin? Bir, iki.
Yengeme ben reçel verem, bal verem.
Halası yaz. Peynir seviyoruz. Yumurta seviyoruz. Domates seviyoruz. Yeşil zeytin seviyoruz. Baldan nefret ediyoruz. Böyle reçelle de aramızda bir husumet var. Ha?
Buraya not aldım patron.
Tamam.
Ben varken neden halası not alsın ki Sancar? Ben ne isterse hazırlarım Meleğe.
Sağ ol.
Gediz annem ne zaman iş bulacak?
Niye sordun babam?
Annem iş bulunca ben onun yanına taşınacağım ya.
Gediz annen iş bulmayacak babam.
Hayır dedi. Tamam sana iş bulacağız dedi.
Öğlen vazgeçti, işmiş hikaye. İş bulup seni alması da hikaye. Sen bak bize, bu eve alış artık, tamam mı babam?
Dedeme verdiğim parayı ödemek için kaç gün kalmam lazım burada?
Babam?
Abi. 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 Abicim. Hadi sen bugün işe git. Biz Melek'le otururuz, konuşuruz, halayı oynarız.
Ben zaten ona ulaşamıyorum ki. Belki sen.
Merak etme. Ben hallederim.
Maşallah Songül erkeğe doğru verdi diyorsun he Refika. Tamam tamam biz de geliriz hemen hastaneye. Menekşe hadi hazırlan kızım.
Songül mü doğurmuş? Allah'ın alı babalı büyüsün.
Amin amin. Gülsiye. Kızım Gavruğa seslenive bizi hastaneye götürsün.
Ben Kavruk'la Yahya'yı zeytinliğe yolladım. Hemen çıkacaksanız sizi marinaya kadar götüreyim. Oradan bir şoförle yollatırım marinaya.
Oğlu Refika ile Marina'da buluşuveririz.
Tamam, haydi çabuk olun. Haydi.
Elvan. Ya kızım. Bebek görmeye gidiyor. Songül doğurmuş. Hadi hazırlan. Benim montumla çantamı da alıver. Gülsiye. Odadan 3 tane de Cumhuriyet altını getir kızım. Biri benden, 2 tanesi de oğlumdan. Hadi kızım. Hadi kızım. Acele edin, geç kalacağız.
Hoş geldin.
Sancar efem, az vaktini alacaktım ama.
Elvan abla. Dudu. Abla.
Ablam.
Oh kuzum. Nereden çıktın sen?
Ana, eşi? Bu bizim Gülsiye'nin kardeşi Dudu mu yoksa?
He.
Ana.
Aşk olsun Ayşe teyzem ama okuttuğun kızı tanımadın mı?
Kız kızım ne bileyim ben okuma diye bir gittin pir gittin. Yoldu görsem tanımam. Hani size hep diyordum ya, bizim Gülsiye'nin bir kardeşi var. Bizimkinden pek akıllı diye. İşte o kız bu kız.
Ha, bildim. Eşe abla senin küçük yeğen. Hoş geldin Dudu.
Hoş bulduk Sancar Efem.
Eşe, siz geçin oturun kızım. Bizim hastanede bir işimiz var. Bir saate kadar geliriz.
Halise abla, biz aslında Sancar Efe'yi çıkmadan yakalarız diye geliverdik ama... Dudu mektebi bitirdikten sonra Denizli'de kaldı. Pamukkale'de otellerde çalıştı. Ama çıkıverdi gari işten. Memlekete dönem dedi. Ben de dedim acaba Sancar Efem bir iş ayarlar mı?
Dende. Konağımızın kızının kardeşini açıkta bırakacak değiliz ya. Değil mi Sancar?
Tabii tabii. Ne okumuştun sen?
Turizm. Turizm okudum. Pamukkale'de bir otelde yabancı tur sorumlusu olarak çalıştım. Son işimde de dış ilişkiler sorumlusuydum.
Dil biliyorsun yani.
İngilizce biliyorum. Çat pat da Almancam var. Bu da özgeçmişim ve referanslarım.
Haydi hayırlı olsun. Bugün doğum yapan bir elemanımız işten ayrılmıştı. Sana kısmetmiş. İşe alındın. Seni bırakayım şirkete gel. Haydi haydi mesai başlıyor haydi.
Şaka yapıyor değil mi?
Kız, Sancar abim böyle iş bitiriciydi. Haydi haydi, mesain başlıyor dedi adam. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Kız altını al.
Kaçtım.